Herkese günaydın. Yağmurlu bir Karşıyaka sabahı bugün de. Böyle sizi iki gündür meteoroloji gibi karşılıyorum ha. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim dişçi randevum gayet dişçi diyorum. Bu pandemiden dolayı çok zor. Dişçilerde boşluk bulmak. Şimdi bir de yağmur da var. Oraya doğru gidiyorum. Ay burada inşaat da var. Her neyse. Umarım bir kerelik hemen yapar ve kurtulurum. Problemli bir şey. Kaç kere gitmem gerekir. Neyse gelince artık. Evet, ben geldim. Hastanede işlerim bitti. Erken bitti. Çok geçe kalmadım. Çok şükür her şey yolunda gitti yani. Akış açısından. Ne yaptım? Baktı dişime, filme gönderdi. Film çekildi işte tüm ağzım. Ondan sonra apse varmış. İç apse. İçe doğru bayağı bir apse varmış. İşte ondan çok ağrıyormuş. Antibiyotiğim, bu antibiyotiğim bitince bir kutu daha antibiyotik verdi. Yine binlik. Yalnız değiştirdi ismini. İşte bir kutu daha antibiyotik kullanacağım. Onun kurutmamız gerekiyormuş. Bir de diş eti çekilmesi varmış. İşte böyle bir şeyler. <laughs> Her neyse, iftara ne yapsam, iftara ne yapsam diye hemen gelir gelmez onun telaşına düştüm. Mutfağım da yine dağınık ya. E, difrizimi kurcaladım biraz. Bamyam vardı. Onu bulunca aklıma geldi. Bugün bir bamya pişireyim. Ee, bir de buzlukta kirazım varmış. Kirazı da çıkardım. Hemen ocağa koydum. Şöyle bir komposto yapayım onu da. O şimdiden olsun, saat erken bamya için falan da. Komposto olsun, o soğusun iyicene. Bir de şöyle közlenmiş patlıcan. Bunu da salata yapacağım. Bunu da böyle gözümün önüne çıkardım. Yani ben de bugün bulgur pilavım da vardı sebzeli dünden. O yeter, iki tabak falan çıkar ondan da. Yani komposto, hmm, patlıcan salatası, bamya. Sebzeli bulgur pilavı. Bugünkü menümüz bu. Tatlımız yok. Ona bakarım artık. Üşenmezsem yaparım. Üşenirsem komposto da zaten tatlı vazifesini görür. Belki hazır alırız. Hiçbir fikrim yok şu anda. E, bulaşık makinemi e, şeye giderken, hastaneye çıkarken çalıştırmıştım. Bulaşık makinemi boşaltacağım. E, ondan sonra artık biraz otururum. Çok erken kalktım. Geceleri de uy- uyutmuyordu beni bu diş. Dün gece biraz uyumuşum artık. Apse herhalde şeydi, ilaç e, Şey yaptı, etkisini göstermeye başlamıştı herhalde ki dün gece biraz uyuyabilmiştim. Her neyse çok çene yaptım yine ben. Dişimin arası hafifleyince çene, <laughs> çenem yine açıldı. İşlerimi halledeyim ben. Ondan sonra görüşürüz. Bir sıcak bir sıcak anlatamam. Üzerimdeki sivit şort gibi bir kalındı. Gittim ince kazak giydim. Gerçi ne giyersem giyeyim hep siyah, hep aynı şeyi giyiyor zannediyorsunuzdur ama. Her neyse kızım maması bitmişti. Yani az kalmıştı. Hadi dedim yağmur yokken mama almaya çıkalım. Sonra Migros'a uğradık. Mama da yokmuş. Yarın gel- akşama gelecekmiş. Artık yarın gideriz. Şöyle Migros'tan dört kiloluk çiçek yağı aldım. Kampanyadaydı diye. Evde vardı yağım. Bir iki litreden fazla vardır ama fiyatı çok iyiydi. elli üç liraydı. Şöyle bir Fanta aldık. dokuzluymuş. Dolaba koyayım soğusunlar. Şöyle bir de Doğuş'un bir kiloluk çayını aldık. Çayımız vardı ama işte yani bir haftaya o da biter. Bir de ciğer aldım. Dolaba koydum. Arnavut ciğeri yapacağım. Fikir değiştiren ben. <laughs> Onu da dolaba koydum. Ee, şimdi bulaşık makinemi ancak boşaltacağım. Temin boşaltacağım dedim. Direkt dışarıya çıktım. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi şunları da kaldırayım. Ellerimi falan yıkayayım. Güzelce şurayı da temizleyeyim. Bulaşık makinemi boşaltayım.
Evet, bamyamız pişti. Gayet güzel. Şimdi ne yapıyorum? Ee, ciğerimi yıkamadım. Temizlenmişti zaten. Zarından da temizlenmişti. Ama gene de süzgeye koydum. Olur da fazla kanı varsa aksın diye. Yağlı kağıdımın üzerine şuraya un, tuz koydum. İki tane de patatesi küp küp doğradım. Önce yağımı kızdırıyorum. Patateslerimi kızartacağım. Arkasından o kızgın yağda unladığım ciğerlerimi kızartacağım. Harika bir Arnavut ciğeri yapacağım. Evet, kızmış yağı. Ciğerlerimi de şöyle alıyorum. Yarım kilo ciğer var burada. Yarım kilo ciğere iki patates yeterli diye düşündüm. Her tarafının una gelmesi, yani un olması önemli tabi. E, etle aram yoktur ama ciğeri çok severim. Bunun yanına çok güzel bir sumaklı soğan salatası güzel giderdi ama malum e, iftar olacak ve çok susatır, içimizi yakar diye soğan koymayacağım bugün. Sadece ciğer yapıyorum.
Lokum gibi bir arnavut ciğeri yapacağız bu akşama. Her tarafından una bulandığımıza emin olduktan sonra şöyle kağıdımı unları almamak için şöyle elek vazifesi görerek kıyıya alıyorum ciğerlerimi. Kalan unu atacağım artık. Şu anda lokumlarım neye benziyor biliyor musunuz? Güllü lokumlar var ya. Aha, lokumlarım değil tabii ki, ciğerlerim. <laughs> Aklıma o gelince ağzımdan da o çıktı. Şu benim fazla unum, bunları atacağım. Ellerimi yıkayıp patateslerim yanmasın. Hemen bir kap çıkartayım patateslerimi. Şöyle bir de içine havlu kağıt sereyim. Patateslerim kızardı. Yine de dayanamadım. Bir küçük boy soğanı şuraya doğradım. Tabi göremiyorsunuz şu anda. Patatesleri görmekle meşgulsünüz. Bu tarafa kaçtım. Gözlerim yandı hemen. İçine biraz tuz attım. Henüz ovalayamadım. Biraz da sumak attım. Şimdi şöyle ciğerlerimi atacağım. Kızgın yağ olsun. Birkaç dakikada zaten onlar da kızarırlar.
Şu anda büyük ocağımın en e, güçlü tarafında duruyorlar. Ciğerlerim de pişti. Şimdi şöyle borcamımı aldım. Benim de tezgahım siyah. Hiçbir şey göremiyorsunuz ya. Şöyle altına bezimi sereyim de görün. Böyle daha iyi en azından. Bir de kaşık alayım. Şimdi patatesle ciğerlerimi karıştıracağım. Ne kadar yağ emmiş. Biraz kimyon. Kendi damak zevkinize göre. Biraz karabiber, biraz da pul biber ilave edeceğim ben. Ben hepsini az az ilave edeceğim çünkü mide sorunlarımız var bizde. Kimyon tabii değil ki kimyon istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hatta rahat rahatlatır bile mideyi. Pul biberimi de azaltacağım. Tuzunu atmıştım zaten. Hem patatesi hem ciğerin ununu attığım için tuz ilavesi yapmayacağım. İsteyen artık tuzunu tekrar ilave eder kendi. Şurada da sumak, soğan. Onu da şöyle alayım. <laughs> Onu da görün. Ee, bir de maydanozum var. Azıcık hemen tadımlık. Evet. Şimdi ne yapacağız? Diğer yemeklerimizi de ısıtacağız ve iftarı bekleyeceğiz. Çok az kaldı zaten. Yarım saat kadar anca var yok. Ciğerimiz hazır. Çok şükür yine masamızı hazırladık.
Ortaya çıkmıştır.
Şurada bamyam.
Birdenbire ressama göre
Dünden sebzeli bulgur pilavım bu kadar kalmıştı.
paralar, onun
Ciğerlerimiz.
ne zaman anlarız olayın
Bir de kiraz kompostosu yapmıştım bugün.
çıktığında?
Ne getirmemişim? Su getirmemişim.
Sumaklı yeşillik.
Aa, sumaklı yeşilliğimiz de burada, evet. Azıcık yaptım onu da. <laughs> Bir ekmeği getirmemişim, bir de suyumuzu getirmemişim. Onları da halledeyim. Ee, yaklaşık dört dakikamız kaldı. Ondan sonra oturacağız masamıza inşallah. Mutfağımı da topladım çok şükür. Artık ne yapıyorum? Çayımı aldım. Şu <laughs> size çok belli etmiyorum ama ağrılar sızılar içerisindeyim. Dinleneceğim yine. Videomu kapatıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.